Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. yirmi dört T V canlı yayınına katılan Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, geliştirme çalışmaları devam eden Bayraktar T B üç SİHA'nın iki bin yirmi üçte T C G Anadolu çok maksatlı amfibi hücum gemisine konuşlandırılacağını açıkladı. İstanbul Fuar Merkezi'nde düzenlenen Saha Expo iki bin yirmi ikide T E İ Genel Müdürü Profesör Doktor Mahmut Faruk Akşit, Bayraktar T B üç SİHA için P D yüz yetmiş turbodizel havacılık motorlarının teslim edildiğini açıklamıştı. Bizim geliştirdiğimiz motorlar irtifa yakımında dünyada sınıfındaki en iyi motorlar, bu sınıfta otuz bin feet'i geçen başka İHA motoru yok. Aksungur bizim motorlarımızla otuz bin feet'i geçti ve bunlar gerçekten de az yakan motorlar, motorumuz Aksungur'la kırk dokuz saat havada kaldı. Son olarak da T B üç için yine bu P D yüz yetmiş serisinden motorlarımızı teslim ettik, Baykar Savunma da bunların entegrasyonuyla meşgul. Teknik özellikleri Teknofest iki bin yirmi birde açıklanan Bayraktar T B üç, Bayraktar T B ikiye kıyasla kısa pistlerden kalkış kabiliyetinin yanında daha yüksek faydalı yük kapasitesine ve taşıma esnasında alandan tasarruf için katlanabilir kanatlara sahip olacak. iki bin yirmi ikide gökyüzü ile buluşması beklenen Bayraktar T B üçün T C G Anadolu'da otuz ila kırk adet konuşlandırılması bekleniyor. Bayraktar T B üç SİHA Anadolu'nun güvertesini kullanarak stobar tipi iniş kalkış yapabilecek. Ayrıca Anadolu'ya entegre edilecek komuta merkezi ile de aynı anda en az on adet Bayraktar T B üç SİHA'nın operasyonlarda kullanılabileceği ifade ediliyor.